Muharrem İnce'nin hareketi yepyeni Türkiye'ye denk gelen bir hareket olduğu kanısında değilim. Eski bir hareket, çoktan eskimiş bir hareket. Dolayısıyla onun bu çıkışının yepyeni Türkiye ye isteyen, onun için çalışan, onu kurmaya niyetlenenlere çok fazla katkısı olacağı kanısında değilim. Tam tersine onların aleyhine de olabilir ve... Türkiye'yi bu haliyle tutmak isteyenlerin tercih edeceği bir şey olacaktır. Ki şu anda gördüğümüz onu tercih etmiş durumdalar. Evet, bunu Muharrem İnce ile ilgili değişik dönemlerde yaptığım yayınların çok eleştirel olduğunu biliyorum. Ama nasıl söyleyeyim biz gazeteciler boynumuzun borcu olsun. Bir dönem eleştirilerimin yarattığı rahatsızlık ve ortaya çıkarttığı mahalle baskısı nedeniyle bir dönem sessiz kalıp ama sonrasında tekrar sessizliğimi bozmuştum. Gördüğüm kadarıyla Muharrem İnce benim per bakışıma göre yanlış yollarda siyaset yapma ısrarını sürdürüyor ve buradan yepyeni Türkiye'ye yeni bir siyasi hareket yeni bir lider siyasi lider hele iktidarı hedefleyen bir hareket ve iktidarı hedefleyen bir lider çıkmasının kesinlikle imkansız olduğu kanısındayım. Beni yanıltırsa da çıkar yanıldığımı söylerim.